İstanbul'dan gelen bir pilsan akülü araba. Cihaz biraz dağıtılmış. Kullanıcı bunu yirmi dört volt olarak kullanmak istiyor ama kontrollerimizi sağlayacağız. Kart falan sökülmüş, direksiyonu çıkartılmış, bazı değişiklikler yapılmış. Kontrollerimizi sağlayalım. Kartı iptal edeceğiz. Normal bir şekilde bağlantımızı yapıp cihazı kullanır duruma getireceğiz. Öncelikle şu direksiyonun altındaki bu segmanları çıkartıyorum. Şimdi bunu zaten kumanda devresi iptal. E, karta da yirmi dört volt vermişler. Onun için karta hiçbir şekilde müdahale etmeyeceğim. Direksiyonun daha rahat çalışabilmesi için buradaki motoru çıkartıyorum. Alttaki kavramasını da çıkarttım. Boruları tekrardan atıyorum içine. Direksiyon tutacak plastiği koyuyorum. Segmanlarını tekrardan yerine iyice sıkıştırıyorum. Burada iki tane segman var. Kontrollerimi yaptım. Direksiyonu yerine oturtuyoruz. Güçlü çektiğiniz zaman tekrardan çıkıyor. Şimdi direksiyon kısmı ile işimiz bitti. Kolu kontrol edeceğiz. Koldaki bağlantılarına bakalım. Bakın buradaki kol perçinli. İçindeki düğme bozulduğu zaman değiştirme şansınız yok. Bayağı bir uğraşmanız gerek. Biz bunu ne yapacağız? Normal civatalı somunlu olarak yapacağız ki kullanıcı bunu bozulduğu zaman daha rahat bir şekilde değiştirebilsin. Şimdi direkt on iki volt buradan geçeceği için, biraz yüksek akım geçeceği için bu düğmenin ömrü biraz daha kısalacaktır. Onun için buraya metrik beş civata somun ikilisiyle bir bütünleşme sağlıyoruz. Tekrardan burayı birleştiriyorum. Artık buradaki düğme değiştirilebilecek duruma geldi. Bozulduğu zaman isterseniz düğmenin içini açar temizlersiniz. İsterseniz de zaten yirmi otuz liralık düğme değiştirirsiniz. Bu hengameden kurtulursunuz. Şimdi burada bir bağlantı yapmamız gerekiyor. Bu düğmede ileri geri olacağı için buradaki bağlantı şekline dikkat edin. Ben öncelikle kabloları burada bağlıyorum ama daha sonra araç üzerinde bağlamayı tercih ediyorum. Öncelikle burada nasıl bağlayacağını göstereyim. Bu düğmeyi bağlarken çapraz bağlantı yapacaksınız. En üstteki sol, en alttaki sağ. En üstteki sağ, en alttaki sol. Bakın aynen bu şekilde. Çapraz bağlantımızı yaptık ve oradan birer tane uç aldık. Bu kablolar motora gidecek olan kablolar. Enerji girecek kısımda ortadaki iki kablo. Ortadaki soketler yani. Oraya birini artı birine eksi vereceksiniz. Çıkışlarda bu iki uç, motora gidecek uçlar. Şimdi buradaki bağlantıları yapacağım ben.
Burada motordan gelen direkt bağlantı kablolarını ben sokete giriyorum. Daha önceki yaptığım bağlantıları iptal ediyorum. Peki sistemi nasıl kuracağız? Sistem de basit. İki şekilde kurabilirsiniz. Aküden gelen artı anahtara girecek. Anahtardan direkt düğmeye gidecek. Yani düğmenin ortasındaki bir tanesine. İkinci sistem nasıl olabilir? Aküden gelen artı düğmeye, anahtara girecek. Anahtardan ayak pedalını geçecek. Ayak pedalından da ortadaki tekrardan ileri geri butonun orta kısmına girecek. Eksi de direkt anahtara girecek. Birinci durumda eksiği ayak pedalından veriyorsunuz. Artıyı buradaki anahtardan geçiriyorsunuz. İkinci durumda sadece artıyı sürekli keserek ilerliyorsunuz. Anahtar, ayak pedalı ve ortadaki buton. Hangisini yaparsanız yapın, fark etmez. Şimdi ben bu kısmı söktüm. Buradaki bağlantıların kontrollerini sağlıyorum. Buradaki ana butona gidecek, yani enerjiyi verecek kısma bir buçukluk iki tane kabloyu, yani üçlük olacak şekilde bağlantı kurarak soketlerin bağlantısını yapıyorum. Yani bir buçukluk kabloyu ikiye katladım. Kabloları bu şekilde kalınlaştırmış oldum. Akülerin kontrollerini sağlıyorum. İki akü de on üç volt üzeri gösteriyor. Yuasa aküler, bildiğiniz gibi kaliteli aküler. Tabii ömrü ne kadar var, içinde ne kadarlık bir güç var, ona bir şey diyemem. Bu butonu tekrardan yerine oturtuyorum. Butonla ilgili çalışmalarım bitti. İleriye taktım, çalışıyor. Geriye taktım, hareket yok. Şimdi butonla ilgili sıkıntımız var. Butonu değiştireceğiz veya tamir edeceğiz. Tekrardan bu kısmı sökeceğim. Adaptörün kontrollerini sağlıyorum. Adaptörde on sekiz volt var. on iki voltluk akünün bir tanesini bağladım. Gördüğünüz gibi cihaz gayet iyi ve seri bir şekilde ilerliyor. Yani buna yirmi dört volt vermek araca zarar vermekten başka bir şey olmayacaktır. Şu an on iki voltta testlerimizi yapıyoruz.
Bunları yana bir
Dön, dön gel. Dön gel. Devam et, devam et. Aybüke.
Oğlum siz ya- yan yana çarptınız mı?
on iki voltluk testlerde herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Şimdi motorun üzerindeki değerlere bakalım. on iki voltluk motorlar olduğunu göstermiş. Peki biz bunlara yirmi dört volt vereceğiz ama kısa süreliğine vereceğiz. Seri bağlantımızı yaptık. Çok hızlı gidecek, dikkat et. Geri vitese tak. Bas gaza. Bas gaza.
Bas gaza, bas gaza. Dur, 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 dur. Tam çarpacakken yakaladığım çektiği patinajları görüyorsunuz. Bu zaten tekerlerin hızlı bir şekilde aşınmasına sebep olacaktır. Son olarak akünün üzerindeki soketler buradaki aküye uygun değildi. Buradaki soketleri küçültüyorum. Aküye uygun hale getirip işlemleri tamamlıyorum. Hayırlı olsun. Herkese kolay gelsin.